Merhaba arkadaşlar. Eşek'e hoş geldiniz. Yine sizi kıramadım ve bir dizi manyaklıkta arka sokaklara girdim. Umarım geri çıkabilirim. Yolla Ferasi.
Pardon, kimi ziyarete gelmiştiniz?
Vallahi hemen sorguya aldınız ha. Rıza babayı görecektim. Ama babayı görürsünüz derseniz çıkıp gideyim. <laughs>
Bekliyor muydu sizi?
Ya Rıza baba hep beklenmedik haber alır, bilmiyor musunuz? Dizinin heyecanı burada zaten.
Yani haberi var mıydı geleceğinizden beyefendi?
İnan bak, geleceğimden benim bile haberim yoktu. Onun nasıl olsun? Uygun sahne buldum geldim.
Ha işte bu. Bu adam o adam. Abla baksana bir şuna.
Arkadaş kim?
<laughs> Ben eşek. Sen Hüsnü Çobansın değil mi?
Evet.
Abi ben sana ayrı bir hayranlık duyuyorum ya. Soyadın Çoban ya, ondan olabilir.
Sağ ol, eksik olma da. Sen kimsin canım kardeşim?
Aa, nasıl tanımazsın beni ya? Bir Hüsnü Çoban eşeği tanımazsa başkası nasıl tanır ha?
Her yerde seni arıyorum.
<laughs>
Gelsene kardeşim hadi.
Ah, geliyorum müdürüm, geliyorum.
Kim ya bu adam?
Bak.
Çevir bakalım.
Olayları kanırtan, gülmekten anırtan program Eşekle Eşek Saati'ne hoş geldiniz. <laughs> Merhaba eşek severler. Ben Eşek.
Tanıştırayım Rıza. Ekibin yeni üyesi.
Ha. Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk. Rıza Baba. Ya sana Rıza Baba değil de Baboş diyebilir miyim?
Tabii tabii diyebilirsin.
Ey montaj, nelere kadirsin ya. Koskoca Rıza Baba'ya baboş diyebiliyorum. <laughs>
Gelişinden haberimiz yoktu da şaşırdım yani. Kusura bakma.
Çok istek vardı seyircimden Rıza Baboş. O yüzden geldim. Yoksa arka sokaklarda ne işim var? Maazallah kesip sucuk yaparlar beni.
Arif, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Görevlendirme bu sabah geldi.
Senaryoyu anca bitirdim de ondan kusura bakmayın yani.
Neden burası? Nereden duydun sen bizi?
Ya Rıza Baboş, öyle boş boş oturuyorum. Dedim ki yiyip içip sıçrayıp yatıyorum. Benim de millete bir faydam olsun istedim.
Nasıl bildin de buraya gelmeyi istedin, ha?
Benim adım eşek. Benim bilemeyeceğim, giremeyeceğim yer yoktur.
Baboş, şimdi polislerin köpekleri oluyor ya, hani adı da böyle karizmatik oluyor. K9 filan. Ben de diyorum ki eşekleri de alsak teşkilata ha? Adını da K30 falan koyarız.
Nerede?
Ya nasıl nerede? İşte bir tanesi benim. Çağırırım memleketten birkaç arkadaş daha. Narkotikte de çalışabiliriz. Ot dedin mi bizden sorulur. Kökünü kuruturuz bu illetin. Sonra bak bizim hislerimiz çok kuvvetlidir. Sana örnek vereyim. Şimdi nasıl tahmin ediyorum bak. Ya şu zoom girip durmayın ya. Midem bulanıyor.
Oğlum bu dizinin raconu bu ya.
Ya başlatma raconuna. Vallahi başım döndü ya.
İyi lan tamam, sana yapmayız.
Ha tamam. <clears throat> Şimdi Hüsnü Çoban var ya. Kanser ama iyileşecek. Şimdi bu dizinin finalinde ölmüş gibi yapacaklar ama ölmeyecek, göreceksin. Yeni sezonda yeni arkadaşlar eklenecek diziye. Bunlardan biri de benim. <laughs> Tunç yürüyecek, merak etme. Mesut da Selin komiserle aşna fişne olmaya devam edecek. Herkes birkaç defa vurulacak ama ölmeyecek. Nasıl? Bak Rıza Baboş, biz eşekler gidilecek en doğru yeri seçebiliriz. Bizi hep işe yaramaz gibi gördüler. Bugüne kadar bir rahmetli Barış abi anladı bizi.
Allah rahmet eylesin.
Amin. İşte Rıza Baboş. Bu eşek farklı. Senle çok iyi bir ekip olacağımıza inanıyorum. Bu bölüm çok izlenirse gelecek sezon senle devre oluruz ha. Ne dersin? Bak senden kısa olduğum için sen bana kısa devre diyebilirsin ha. <laughs> Nasıl espri ama? <laughs>
Hoş geldin, hoş geldin. Hadi gel benimle sen, gel.
Geliyorum.
Biraz emrivaki oldu. Son dakika oldu. Kusura bakma Rıza.
Ne olsun, ne olsun. Ama güzel oldu. Yakıştı bize bu delikanlı Arif ha?
Memleket neresi?
Merzifon. Bak rap şarkısı bile yaptım memleketim için.
İnanmam.
Bak şimdi dinle. <clears throat> Her gün dekorum aynı fon, niye dikmedi bize terzi don? Kankam tam bir mandafon, benim memleketim Merzifon. Mamını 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 Merzifon şov. Mamını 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 Merzifon şov. Mamını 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 Merzifon şov. Yo. <laughs>
Tamam.
Arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bölüm sorumuza geçiyorum. Bir şey icat etseniz bu ne olurdu ve ne işe yarardı? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone ol, canımı ye. <laughs>